Son haftaların yükselen grafiğinde Mersin İdman Yurdu'nu izliyoruz ve mücadele başladı. Keyifli seyirler. Furkan ortaladı içeriye. Arka alana açıldı top. Bir şut daha. Bir elle oynama beklentisi beyaz noktayı gösteriyor maçın hakemi. Oğuzhan topun başında, işaret geldi. Kaleci Mertcan Salık. İkinci pozisyon dışarıda. Penaltı kaçıyor Mertcan Salık. Şimdi Egemen Artun işaretini verdi. Resul uzaklardan denedi şansını, top ağlarda gol! Resul Türk Kalesi atıyor. Skor bir sıfır. Resul Türk Kalesi. Kaleci Mücahit'in talihsizliği bu pozisyonda. elli üçüncü dakikayı geride bıraktık sevgili futbol severler. bir sıfırlık Karaman Futbol Kulübü üstünlüğü var bu arada ceza sahasında. Bir tehlike, top ağlarda gol! Mersin İdman Yurdu eşitliği yakalıyor, dakika elli üç. Yine savunma arkasına uzun bir pas, arka arkaya ikinci gol mü diye bakıyorum, avantajı verdi, evet. iki bir oluyor skor sevgili futbol severler. Üç oyuncu arasına girdi, arasına girdi. Polat Yaldır bir kez daha. Polat ceza sahasına sokulma çabaları. Polat Yaldır ceza sahasına bir tehlike. Eyüp Can! Eyüp Can Deli Balta iki iki oluyor skor sevgili futbol severler. Eyüp Can Deli Balta. Bu arada doksan dakikanın son düdüğü sevgili futbol severler, taç atışının kullanılmasına müsaade etmedi Egemen Artun.